Fizik dünyasından herkese merhabalar. Bu derste dielektrik kondansatörleri ve sığa çeşitlerinden bahsederek sığalar konusunu ve elektrostatik konusunu e, bitireceğiz. Daha sonra hareketli elektrik konusu, yani elektrik akımına geçiş yapacağız. Şimdi e, dielektrik kondansatörlerden bahsedelim. Dielektrik e, yalıtkan maddeler olup daha çok kondansatörlerin levhaları arasına yerleştirildiğinde kondansatörün sığasında artış yapan maddelerdir diyebiliriz. Bunlara en iyi örnek, en çok kullanılan plastik, cam ve kağıt diyebiliriz. Dielektrik sığanın değeri dolayısıyla C eşittir K dersek dielektrik, dielektriği K o maddenin C sıfır dediğimiz, yani yeni sığa önceki sığanın elektrik oranında artışı doğru orantılı olacak şekilde artmasını sağlar. Ee, yani levha tamamen dielektrik katsayısı K olan bir maddeyle doldurulduğunda sığa bu katsayı ile doğru orantılı olacak şekilde artacaktır. Peki tabii ki buradaki K e, maddeye göre değişen dielektrik katsayısıdır. E, burada biz önceki e, dersimizde sığanın epsilon sıfır K epsilon sıfır A bölü D olduğunu yazmıştık. Dolayısıyla araya bir dielektrik madde girerse e, epsilon sıfır hava, yani hava ortamında eğer bir levha hava ortamı kullandığınızda e, epsilon sıfır havanın dielektrik katsayısıydı. Hava yerine başka madde kullanıyoruz. Dolayısıyla bu K'yı da doğru orantı olacak şekilde paralel levha levhalı kondansatörlerde eklememiz gerekiyor. K epsilon sıfır A bölü D şeklinde eklememiz gerekecektir. E, teoride D'yi ne kadar azaltırsak mantıken sığa o kadar artar. Ancak pratikte e, D'yi küçültmenin de bir sınırı vardır. İşte bu noktada itibaren yük boşalması olur. İşte yük boşalması önlemek için arasında dielektrik maddeler kullanılmasının sebepleri de bu şeyden dolayıdır. Yani araya hava yerine dielektrik madde kullanılarak sığa bu şekilde arttırılmış olunur. Burada bazı dielektrik e, maddelerinin katsayılarına örnek verilmiş. Tabii dielektrik avantajları nelerdir? Sığayı arttırdığını söylemiştik. Levha arası bir mekaniksel destek sağlarlar. Dolayısıyla levhalar birbirine ne kadar yakınlaştırırsa o derece sığa arttırılmış olunur. Burada mesela suyun dielektrik katsayısı K'sı, bakın su seksen iken teflon iki nokta bir, boşluğun bir e, olarak sabit kabul edersek, işte havanın çok yakın. Dolayısıyla hava yerine boşluk bir virgülden sonraki dikkate almayalım. bir havanın, kuru havanın ve boşluğun dielektrik katsayısı bir olarak aslında kabul edilir. Burada enteresan olan stronyum, titan, titanın dielektrik katsayısı veya yüksek olan mesela kağıt üç nokta yedi, neopren lastiğin altı nokta yedi şeklinde e, farklı maddelerin dielektrik katsayısını görebiliyoruz. E, kondansatör çeşitlerimiz nelerdir? Birçok kondansatör çeşitleri var. Burada bahsedeceğimiz e, tüplü kondansatörler, yağlı, elektrolikitli ve değişken kondansatörler olacaktır. Burada işte biz metal plakaları bir yağlı kağıtla birbirinden ayırıp sonra silindir şeklinde sardığımızda buna tüp kondansatörleri deniyor. A'da gösterilmiş. Bakın metal plakalar arasında kağıt, yağlı kağıt sarıyoruz. Bir e, tüplü kondansatör elde ediyoruz. E, siz plakalar bu şekilde bir yağlı, yalıtkan yağ ile birbirinden ayıran tarak şeklinde birçok plakadan oluşan yüksek gerilimli kondansatör oluşturmak oluşturulmuştur. B'de bu kondansatör verilmiş. C'de ise elektrolikitli bir kondansatör e, verilmiştir. Bu da sarılmayla metal yaprak oks, e, artı oksit tabaka. Buna benziyor üstten görünüm ama elektrolikit kullanılıyor burada. E, sıvı elektrik, likit, elektrolikit ve kılıfı var. Bağlantıları var. E, değişken kondansatör de bu resmi burada verilmiş. İç içe geçmiş iki metal plakadan oluşuyor. Biri sabitken diğer plaka hareket eder. Dielektrik olarak hava daha çok kullanılır burada. Eski tip çoğu radyolarda radyo istasyonlarının değişiminde kullandığımız o anahtar aslında bu kondansatör dediğimiz sığadır. Yani değişken kondansatörle biz sığayı değiştirerek farklı kanallara e, ulaşıyoruz. Bunlar genellikle on ile beş yüz pikofarad arası değişen bir değere sahiptirler. Şimdi elektrik dipolü nedir? Elektrik dipolü e, daha önceden de dipolden bahsetmiştik. İki eşit zıt yükün oluşturduğu sistem dipoldü. E, şiddetleri eşit ama e, bu yükler arasında belli bir iki A mesafesi olsun. E, dolayısıyla bu yükler arasında bir e, Bu dipol arasında bir moment teşkil edecektir. Biz buna biz buna elektrik dipol momenti diyoruz. P ile gösteriyoruz. Elektrik dipol momenti negatif yükten pozitif yüke doğru olup e, yükle aradaki mesafenin çarpımına eşittir. Yani elektrik dipol momenti bir tane yükle aradaki mesafenin çarpımına eşit ve yönü vektör olarak eksiden artıya doğru olarak kabul ediyoruz. Şimdi biz bu dipolü bir elektriksel alana yerleştirdiğimizi farz edelim. E, bu elektriksel alana yerleştirdiğimizde belli bir teta açısıyla bir elekt-, bunlara artı ve eksi yüke bir elektriksel kuvvet etki edecektir. E, dolayısıyla tam orta noktasına göre bir moment oluşturacaktır. Bir de dipol momentimiz var burada. E, dolayısıyla bir tork dönme var. Bu dönme de tabii ki tork dediğimiz uygulanan kuvvet çarpı, yani şu A belli bir dik değil de belli A, şu mesafeyi dik mesafeyi alacağım için dönme noktası mesafe, kuvvet çarpı dönme noktası mesafe, kuvvet çarpı dönme noktasına mesafeyi toplayacağım için iki tane F A sinüs teta eşit olur. Peki biz burada biz iki A Q'ya P demiştik. Onu kaldırırsak aslında tork dipol moment çarpı elektriksel alan çarpı sinüs teta eşit olmuş olur. Yani burada biz e, bu parçayla etki eden torku dipol momenti cinsinden yazıyoruz. Tork tabii ki P çarpı E O vektörel çarpımı. Yani buradaki tork e, dipol P çarpı E sinüs teta olduğu için e, elektrik dipol momenti ile elektriksel alanın e, vektörel çarpımına eşit olmuş olur. Elektrik dipol momenti ile elektriksel alanın skaler çarpımı ise bu iki e, yükün yani dipolün potansiyel enerjisini veriyor. Yani dipol momentin elektriksel alanla vektörel çarpımı torku dönmesini, skaler çarpımı ise potansiyel enerjiyi veriyor. P çarpı E'nin skaler çarpımı dipol momenti ile elektriksel alanın o e, dipolün toplam dipol elektriksel alan sisteminin potansiyel enerjisini verir. Ya bu aslında bu potansiyel enerji son konumla ilk konumun farkıdır. Aslında bu nereden çıkıyor? Burada olduğu gibi son konumla ilk potansiyel enerjinin farkı olduğu için bunun farkını aldığımızda kosinüs teta eşit oluyor. P E kosinüs teta. Bu da tabi kosinüs çarpan olduğu için skaler çarpım anlamında. Yani burada dikkat edeceğimiz nokta bir dipolu bir elektriksel alana yerleştirdiğimizde O dipolun elektrik dipol momenti ile elektriksel alanın çarpımı, vektörel çarpımı bu sistemin, yani bu yük dipolün torkuna eşittir, torkuna eşit olurken skaler çarpımı ise bu sistemin potansiyel enerjisine eşit oluyor. Dipoller niye önemli? Çünkü polar ve polar olmayan molekülleri atomik seviyede düşündüğümüz zaman bir elektriksel alana maruz kaldıklarında e, polar ve polar e, polarize yani kutuplanacak moleküller ve bu kutuplanan moleküller de aslında dielektrik madde e, işte levhası koyduğumuzda e, dielektrik madde olarak e, kutuplanması ve elektriksel alana zıt yönde bir elektriksel alan elde etmesi açısından önemli. Yani e, biz mesela polar molekül dediğimizde ilk aklımıza gelen oksijen ve hidrojenin yani su olmuş oluyor. Burada oksijenin merkezi, kütle merkezi kendi içinde, hidrojenin X dediğimiz yerde. E, bu, dolayısıyla bu zaten kutuplu bir, yani pozitif kutubun kütle merkezi, negatif kutubun kütle merkezi, bu polar, yani e, molekül olarak kutuplanmış durumda, kalıcı e, bir polaritesi var. Yani artı eksi kutuplanmış anlamında. Şimdi e, burada pozitif ve negatif yüklerin ortalama konumları noktasal yük olarak e, davranacak. Bu yüzden polar moleküller elektriksel dipol gibi modellenebilecektir. Yani biraz önce verdiğimiz normalde eksi ve artı kütle merkezini düşündüğümüzde eksi ve artı var. Dolayısıyla bu dipolmuş gibi, yani su dipol bir cisim, bir molekülmüş gibi hareket ediyor. Şimdi doğrusal simetrik moleküllerin kalıcı polarizasyonu yoktur. Şöyle olduğu gibi, ama siz bir elektrik alana koyduğunuzda otomatikmen bunu bir miktar hareket ettirerek zorla polarize ediyorsunuz. E, bu şekilde bir polarizasyon daha çok kondansatörde kullanılan dielektrik maddelerinin kutuplanmasında e, sağlarlar. Şimdi e, atomik düzeyde dielektrik e, maddelere baktığımızda, yani siz bir yük levha arasına dielektrik madde koyduğunuzda ne oluyor? Başlangıçta dielektrik oluşturan moleküller dipol olarak modelleme yapacağımızı söylemiştik. Elektriksel alanın yokluğunda moleküller rastgele yönlerde diziliyken elektriksel alana içerisine yerleştirdiğinde moleküller bir tork etki edecek ve bunlar kısmi olarak elektriksel alanla aynı doğrultuda hizalanmaya başlayacaklar. E, rastgele rastgele iken elektriksel alana koyduğumuzda belli oranda elektriksel alana doğru bakın bir bir kutuplanmaya sağlayacak kısmi olarak.
Tabii ki bu yönelimler e, dereceye ve bu yönelme derecesi diyelim sıcaklığa ve manyetik alan şiddetine de göre de e, değişiklik göstermektedir. Yani kısacası bu hizalanmanın büyük olması e, sıcaklık artışı ile büyük, elektrik alanının artışı ile e, ters orantılıdır. Şurada elektrik alan olacak. Bu yönelimler sıcaklık ve elektrik alanının şiddetine bağlıdır olacak. Manyetik alan değil. Çünkü manyetik alan da olsa burada şu an elektriksel alandayız. Elektriksel alan şiddetine bağlıdır. Şimdi eğer dielektrik moleküller polarize olmayan moleküller ise uygulanan elektriksel alan büyük bazı yük ayrımına sebep olarak etki ile dipol momenti oluşturmasını sağlayacaktır. Bu şekilde moleküller polarmış gibi etki göstereceklerdir. Yani dış elektriksel alan dielektrik maddeyi ister polarize olsun ister olmasın aynı şekilde polarize etmiş olacaktır. Dielektriğin yüklü uçları etkiyle elektriksel alan üretecek, dış elektriksel alana ters yönde ayrı bir elektriksel alan görevi yapacaktır. Eğer dielektrik madde iletken bir madde ile yer değiştirildiğinde levhalar arasındaki elektriksel alan da sıfır olacaktır. Yani kısacası burada bir dielektrik koyduğumuzda e, bu dielektriğin kendi içinde bir elektriksel alan, ters yönlü bir elektriksel alan ürettiğini, dış elektriksel alana bu şekilde zayıflattığını, dolayısıyla daha fazla yük birikmesinin e, bu manada gerçekleştiğini anlamış oluyoruz. E, burada ise son madde ise eğer dielektrik madde iletkense bunlar daha çok yalıtkan, yani iletken kullanması biraz e, iletken kullanırsanız tabii ki levha arası elektriksel alanda sıfır olmuş olacak. Yani tamamı değmeyecek şekilde koyduğumuzda on elektrik alan, burada da on oluşuyor. Dolayısıyla sıfır olmuş olacaktır. Onu anlatıyor. Evet, kısacası e, biz atomik seviyede de dielektrik maddeleri levhalar arasında kullanılmasıyla elektriksel alanının e, nasıl ters yönde çalışarak e, levhanın sığasını arttırdığını da bu şekilde görmüş olduk. Evet, e, bu şekilde kondansatör veya elektrostatik kısmını e, bitirmiş oluyoruz. Bundan sonra hareketli elektrik dediğimiz elektrik devrelerine, akım ve dirence konularına geçiş yapacağız. Herkese iyi günler.